Bugün size bana sık sık sorulan bu soruya cevap vermek istiyorum. Peki bir Alman aşırı sağcı ifadeler kullanırsa ne olur? Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde size bir Filistinli erkeğe Hamas'ı desteklediği için, sosyal medyada desteklediği için verilen Alman vatandaşlığının geri alındığını anlatmıştım. Üstelik daha yeni almıştı, hemen geri aldılar, iptal ettiler yani Alman vatandaşlığını. O zaman da hemen şunu sormuştunuz. Dediniz ki peki bir Alman aynısını yaparsa ne olur? Bugün bunun cevabını net şekilde anlatmak istiyorum. Çünkü 6 polis memuru Nazi dönemini küçümseyen ve ırkçı mesajlar paylaştıkları için görevden atıldı. 6 tanesi. Sadece bir eyalette. Bu demektir ki eşit haklar ve eşit cezalar herkese geçerli. Şimdi Alman vatandaşlarının gidip Alman vatandaşlığını iptal edemezler tabii ki. Şimdi Niedersachsen'de 6 polis özel WhatsApp gruplarında ırkçı, Nazi dönemini küçümseyen ve insanları aşağılayan mesajlar paylaştıkları için işten çıkarıldı dediğim gibi. Mesajlar engelliler, azınlıklar ve farklı etnik gruplar hakkında küçültücü, aşağılayıcı ifadeler içeriyordu. Ve tam da bu chat grupları polis okulu Oldenburg'daki eğitim dönemlerine kadar uzanıyor ve paylaşımlar 2019'dan beri biliniyor. Ve 6 polis memuru deneme sürecinde olduğu için hemen işten atıldılar. Yani zaten Probezeit olduğu için daha kolay oldu. Toplamda 13 memurun mesajları incelendi ve 8 polis memuru görevden geçici olarak uzaklaştırıldı veya görev yapmaları yasaklandı. Yani sadece uzaklaştırılmadılar, yasaklandı. Şimdi geride kalan 5 polis memuru görevde ancak uzatılmış deneme süresi ve sıkı takibe alındılar. Peki bunlar nasıl ortaya çıktı? Soruşturma kapsamında polis memurların telefonlarına el koydu ve özel chatler incelendi ve skandal mesajlar böyle ortaya çıktı. İncelemeler hala sürüyor. Net olarak ne yazdıkları basına yansımadı, bunu da söyleyeyim. Sonuç olarak 6 polis memuru anında işten çıkarıldı. Çünkü henüz tam kadrolu memur değillerdi ve paylaşımların bazıları suç niteliği taşısa da birçoğu zaman aşımına uğradığı için ceza davası yok. Yani zaman aşımına uğramasaydı ceza davası da açılacaktı. Disiplin süreçleri ise devam ediyor ve diğer memurlar için ileride yeni cezalar gelebilir. Peki bununla ilgili İçişleri Bakanı ne dedi? Dedi ki, yani Niedersachsen İçişleri Bakanı Daniela Behrens çok net konuştu. Bu zihniyete olan insanların Niedersachsen Polis Teşkilatı'nda yeri yok. Ayrıca bu olayın teşkilat genelinde bir ırkçılık sorunu olduğu anlamına gelmediğini de söyledi ya da vurguladı. Umarım şimdi size cevap vermiş oldum. Hangi soruya? Baştaki soruya. Eğer bir Alman ırkçı davranırsa ya da Nazi dönemiyle ilgili aşağılarsa, yok sayarsa, küçümserse ne olur? Cevabını aldınız mı?